Belki de bugüne kadar girdiğimiz en ürkütücü mağaraya girdik. Girdiğimiz mağara zaten öyle ziyaret edilen bir mağara değil. Yarım kilometre yaklaşık içeri gidiyor. Ve klostrofobik bir insanın, yani kapalı yerde rahatsız olan birinin kesinlikle girmemesi gereken yerler. Çünkü bazı yerlerde dizinizle sırtınız mesafesi var. Yani dizim suyun içinde, sırtım da sırt çantam da duvara çarpıyor.
Bölge halkının Ağlayan Mağara olarak adlandırdığı Hacıllı Köyü'nün güneydoğusundaki tepede bulunan Gürlek Mağarası. Mağaraya tırmanış için önce hazırlıklar tamamlanıyor. Daha sonra eski halatın yerine yeni halat asılıyor. Bu mağara ilk Hristiyan hapishanelerinden. Bu sebeple mistik bir havası da bulunuyor mağaranın. Doğu Roma İmparatoru zamanında bu mağaralar Hristiyanlara doğal bir sığınak olmuş. Askerler yakaladıklarını buradaki mağaralara hapsetmiş.
Çıkışı buldum.
Mağara tecrübesi bugüne kadar yaşadığımız en çok ürktüğümüz, girerken tedirgin olduğumuz, girelim mi girmeyelim mi, ne var arkasında, gittiğimiz yerde ne var, bunları bilmediğimiz bir tecrübeydi.